Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın son bölümdeki sahne izleyicileri çok kızdırıldı arkadaşlar. Seyran bunu mu hak ediyor sorusuyla Yalı Çapkını'nın yeni bölümde yer alacak bir sahne seyircileri kızdırdı. Seyran bunu nasıl kaldırsın? Kadının gururunu hiçe sayıyorsunuz. Yeter artık, izlemeyeceğim bu diziyi, iyice ahlaksızlaştı. Böyle bir saçmalık nasıl olabilir? Seyran'a yazık değil mi gibi yorumlara sebep olan sahne can sıktı arkadaşlar. Yeni bölümde yayınlanacak o çirkin sahneyi sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Siz böyle sahnelerden rahatsız oluyor musunuz arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.